Bugün konumuz gezegenler. Ama önemli olan abone olmak ve like atmak. Hadi başlayalım.
Kaç tane gezegenimiz var bizim?
8.
8 tane gezegenimiz var. Peki ilk gezegenimiz Güneş'e en yakın olan gezegenimiz hangisiydi?
Merkür.
Merkür, Güneş'e en yakın ve sıcak bir gezegendi, değil mi? Bunun bir özelliği daha vardı.
Yavaş dönüyordu.
Yavaş dönüyordu. Evet tatlım. Sonrasında hangi gezegenimiz vardı Merkür'den sonra Güneş'e yakın?
Venüs.
Venüs. Venüs Merkür'e bir sonraki ikinci aşamasında olmasına rağmen daha sıcak bir gezegendi, değil mi?
Bir.
Ve bulutları mı vardı bu gezegenin?
Evet.
Bir özelliği daha vardı. Bir özel.
Ama dünyaya çok benzer ama tersine dönerdi.
Evet anneciğim.
Yok içinde bulutları var.
Sonra ve bulutları vardı. Bizim üçüncü gezegenimiz hangisiydi Aslancığım?
Dünya.
Dünya. Dünya peki nelerle çevriliydi? Kayalarla mı çevriliydi?
Evet.
Kayalarla çevriliydi ve mavi bir gezegen, değil mi?
Bir de hayvanlar tek yaşadığı yer dünyada.
Canlıların tek yaşadığı yer Dünya gezegeni değil mi tatlım?
Herkes orada yaşıyor. Başka yer evet.
Canlıların tek evi. Peki dünyadan sonra hangi gezegenimiz geliyordu?
Mars.
Mars. Mars'ın özelliklerini hatırlıyor musun?
Kuzey gezegenlerden ona.
Evet.
Bir en soğuk gezegen o.
Evet, en soğuk gezegen ve kızıl gezegen deniliyordu, değil mi?
Evet.
Fırtınaları var soğuk olduğu için bu gezegenin.
Evet.
Mars'tan sonra hangi gezegenimiz geliyordu? JÜPİTER. Jüpiter'in en büyük özelliği aslan
En çok renkli olan oydu.
ve en büyük olmasıydı zaten, değil mi?
Ben sürekli içine çekebiliyorum.
Hızlı ve bir de şeydi, fırtınalıydı, yağışlıydı. Ki en büyük özelliği de zaten çok hızlı dönmesi.
Evet.
Peki Jüpiter'den sonra hangi gezegenimiz geliyordu?
SATÜRN.
SATÜRN. Satürn'ün bir özelliği var diğerlerinden farklı.
Halkaları vardır.
Ha, halkaları var, evet. Bir de bu nelerden oluşur? Başka aklına ne geliyor Satürn'le alakalı? Buzdan, kayadan böyle, değil mi?
Evet.
Çekirdekten oluşuyor.
Evet.
Sert rüzgarlar mı estiriyor bir de? Hangi gezegenimiz geliyordu? Son iki URANÜS.
Ona tür. Ona.
URANÜS. Uranüs'ün özellikleri nelerdi anneciğim?
Top gibi yuvarlanmasıydı sanki.
Evet, çünkü onu
Evet.
hiçbir şey yok. Sadece özel gücü oydu.
Yana yatmış şekilde dönüyordu, değil mi?
Evet, hepsi.
Top gibi yana yatmış şekilde dönüyordu.
Yani ya hepsi yana yapmış ama böyle.
Hı.
Bir de onu kaç yaptığı için etrafında onun da SATÜRN gibi halkaları vardı küçük küçük.
Hmm. Son bir gezegenimiz vardı.
NEPTÜN.
NEPTÜN, evet. NEPTÜN sonuncusu ve Güneş'e en uzak.
En uzak.
Evet tatlım. Gezegenlerimizi tamamladık. Kaç tane gezegenimiz vardı ve bitirdik?
8.
Evet, bitti.
Bir dakika. Anne bir say.
Say bakalım şimdi 1'den 8'e kadar.
İlki MERKÜR.
Evet. Evet.
İkinci VENÜS. Üçüncü DÜNYA.
Evet.
Dördüncü MARS.
Evet.
Beşinci JÜPİTER.
Jüpiter'di değil mi? Evet.
Altıncı SATÜRN.
SATÜRN, evet.
Yedinci
Yedinci URANÜS ve son gezegenimiz.
buldum. NEPTÜN.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar lütfen bay bay.